Sen giriş yaparken konuşuyorlardı, sesleri girdi.
Ben konuşmadım burada uslu prompter alacağım diye.
Atacak, atacak, atacak değersiz bir şey de yok ama neyse. Bir daha başlıyorum.
Atacak değersiz bir şey yok yalnız.
Abi saat <laughs> bunu sallayamam.
Artısı yok.
Şunlara baksana. Herkese merhabalar. Demin çok güzel girmiştim. Şu yandakiler böldüğü için tekrar giriyorum.
Oo.
<laughs> Arkadaşım ya bir inceleme çekeceğiz şurada. İki dakika izin verin. Huawei Matebook D on altıyı anlatmak için karşınıza geldim. Şimdi en baştan şunu söyleyeyim. Bu Huawei Matebook D on altının iki bin yirmi iki versiyonu. Şimdi notebooklarla ilgili hani ne var biliyorsunuz, işte klasik bir, sonuçta önümüzde bir şekil var. Açılıyor, kapanıyor. En bildiğimiz klasik sistem. Bir notebook ne kadar farklı olabilir? Bu videonun içerisinde size anlatacaklarım aslında burada Huawei'nin ortaya koyduğu farklardan oluşacak. Bir defa şunu söyleyeyim. Burada on altı inçlik Full H D ekranlı bir notebook var elimizde. Bunun güzel kısmı şu. Burada Huawei'de ekran gövde oranı yüzde doksana yakın. Bu çok güzel bir oran. Yani sizin çalışabileceğiniz büyük bir ekranı karşınıza alacağınız anlamına geliyor. Bunun yanında ön plana çıkan özelliklerinden bir tanesi kamerası. Şimdi de biliyorsunuz normalde laptopların kameraları çok yeterli olmaz. Ee, ekstra bir kamera almak zorunda kalırsınız ama bununla beraber Huawei biraz daha öne geçmiş. Burada yapay zekalı kamera diyor ama aslında ben şunu söyleyeyim, bizim normalde ekstra aldığımız kameranın içinde bulunan özellikleri buraya adapte etmişler. Nedir bunlar? Ee, hemen şurada nümerik klavyenin üzerinde bir kamerayı açma kapatma tuşu var. Tek başına yalnızca bu işe yarıyor. Yani kamerayı buradan fiziksel olarak kapatmak zorunda kalmıyorsunuz. Bunun yanında kameraya arka bir plan atayabiliyorsunuz. Bu çok ekstra bir özellik değil ama daha hoşuma giden şey şu. Kamera sizin başınızı ve göz hareketlerinizi izliyor. Bu sayede sizin her zaman fokusunuzu toplantı yaparken kamera üzerinde tutuyor. Yani başka bir yere bakıyor olsanız bile gözünüzle çalışırken notebook'un üzerinde sizi aslında her zaman bakış olarak karşınızdakine tutuyor ve bu sayede aslında daha iyi iletişim kurmanızı sağlıyor. Bu çok keyifli bir özellik olmuş açıkçası. on ikinci nesil işlemci var notebook'un üzerinde ve on altı gigabayt RAM'den beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D bulunuyor. Bunlar tabii ki bu notebook'u hızlandıran özellikler ama fiziksel özelliklere baktığımız zaman da daha keyifli bir şey daha var ki o da notebook'un üzerinde dört tane çıkış var. Bunlardan iki tanesi U S B Type üç nokta sıfır, iki tanesi de U S B Type-C. Bu Type-C'ler aynı zamanda tabii ki şarj girişi olarak kullanılabiliyor ama özellikle Type-C'den çıkış aldığınız zaman, yani video çıkışı alacağınız zaman dört K'da altmış kareye kadar size görüntü verebiliyor. Bu da bu sayede daha büyük bir ekrana çok daha yüksek kalitede görüntü verebileceğiniz anlamına gelmekte. Kamera demişken kamera tarafında bir yapay zeka destekli ses imkanınız da var. Bu da sizin toplantı yaparken tekrar sesi karşı tarafa daha iyi aktarmanızı sağlıyor açıkçası. E, tabii ki çevresel sesler ister istemez geliyor ama en azından onları biraz daha odakladığını söyleyebilirim size. Nümerik tuş takımının üzerinde bir takım tuşlar bulunmakta. Bunlardan bir tanesi sizin hesap makinesini tek tuşla açmanızı sağlıyor.
Benim gibi çok hesap yapan insanlar için çok keyifli bir özellik olmuş. Bunun dışında hızlı arama kutucuğunu rahatlıkla açabiliyorsunuz. Bunlar böyle tek tuş sayesinde sizin rahat bir şekilde çalışmanızı sağlıyor. Geniş bir touchpad'imiz var ve rahatlıkla bilek desteğini sağlayabileceğiniz, parmaklarınızı klavyeye koyup çalışabileceğiniz bir yapı var. Burada şunu da söyleyeyim. Benim önceki Huawei notebook'larda eleştirdiğim bir özellik vardı. O da e, kameranın tuş takımının üzerinde bulunmasıydı. Burada kamerayı yukarıya koymuşlar. Çok teşekkürler. Şu an çok mutluyum. İşin kablosuz kısmına gelince Huawei'nin burada Metal adını verdiği bir teknolojisi var. İlk defa bu notebook'ta kullanıyor bunu ve bunun sayesinde sizin kablosuz ağa bağlanırken yüzde elli altı daha iyi performans almanız sağlanmış. Soğutma tarafında ise Huawei'nin Shark Fin Fan adını verdiği, biraz böyle Çince gibi oluyor ama <laughs> söyleyince öyle çıkıyor, yapacak bir şey yok. Bir sistem var. Bunun sayesinde daha etkili ve daha e, sessiz bir şekilde soğutma sağlıyor notebook. Şimdi her şeyi bir kenara koyalım. Şurada yere koydum. Aa, şuradan kendisini çıkartayım. Bir kısım var ki en sevdiğim kısım bu oldu. Notebook'un şarjı. Baktığınız zaman bu altmış beş wattlık şarj cihazı aslında cep telefonu şarj cihazı gibi görünüyor ama kendisi notebook'unuzu şarj etmek üzere tasarlanmış. Yani daha küçük, taşıması daha kolay, bir de yanında kocaman ve sevdiğimiz bir kablosu bulunuyor. Bu bence çok keyifli. Yani gitgide artık notebook'larınızla beraber bir, hatırlarsanız eski zamanlarda kocaman bir tuğla taşırdık. Artık tuğlayı geçtim. Cep telefonuna doğru bu işler gitmekte. Şimdi şarj cihazı demişken işin tabii ki pil ömrü tarafına bakmak lazım. Şöyle söyleyeyim, normal çalışma şartları altında e, pil süresi sizi rahatlıkla tüm gün boyunca götürebilir ama tabii ki bu bir oyun cihazı değil. Bu çalışmak için tasarlanmış, Intel'in üzerinde Iris grafik çözümünü de sunduğu bir notebook. Yani bundan beraber çizim yapabilirsiniz, çalışabilirsiniz ama oyun oynama kısmında bundan çok yüksek bir performans beklemeyin. Bu bir oyun cihazı değil. Tabii ki bunun yanında artık her incelememizde söylediğimiz gibi saymama gerek yok. Burada Huawei'nin bir süper cihaz özelliği var. Yani Huawei'nin tüm e, diğer ürünlerinden beraber bu notebook'unuzu eşleştirip rahatlıkla kullanabilirsiniz. İkinci bir ekran olabilir. Cep telefonunuzun ekranını burada görebilirsiniz. E, Huawei herhangi bir e, Bluetooth destekli hoparlörle beraber tek seferde çat diye bağlayıp sorunsuzca kullanabilirsiniz gibi tüm bu özelliklerin hepsi tabii ki notebook'tan beraber çalışıyor ama bu inceleme içinde saydığım birçok yeni özellik Huawei'nin bu serisinde iki bin yirmi ikide D on altıda öne çıkıyor ve gerçekten işe yarayan fonksiyonel özellikler olmuş. Eğer sorunuz varsa bununla ilgili rahatlıkla sorabilirsiniz. Bu cihazı ben bayağı kullanma imkanına sahip oldum. Bundan sonra da elimin altında bulunmaya devam edecek. Benden şimdilik bu kadar. Sonraki incelemede görüşürüz. Hoşça kalın.